Nereye geldik biz?
Nerede pazar?
Bulancak Pazarı'na. Ne alacağız bu pazardan biz oğlum? Yoğurt alacağız. Gel bakalım.
Nerede bir de?
Bir de ayran mı? Ayranı yoğurttan yapacağız. Yani burası yaylanın ürünlerinin geldiği bir pazar. İşte Bulancak Pazarı. Yayla mantarları, kötü salatalık, köy yumurtası. Buraya özgü kötü salatalık. Ha. Mantar. Mantar mevsimindeyiz. Selamünaleyküm. Mantarlarınız ne kadar?
5 lira abi.
Bunlar acı mantar dedikleri mantar mı?
Bu yok, bu bahçe mantarı, bu acı değil. Bu acı değil.
Acı mantar yok şu anda, gel.
Şu anda acı mantar yok.
Ya bir kere aldım. Hayır hayır, almamak için söylüyorum zaten. Bir kere aldım da şey oldu yani, kötü oldu. Bakıyorum yani tanımak için. Mantarlar bol bol. Bayağı bol bir mantar çıkmış yani bu sene. 50. Bakalım bizim yoğurtçumuz burada mı oğlum? Bizim bir yoğurtçumuz var. Bakalım o geldi mi? Sabah şu anda 8. Ha, bu üzüm. Bu üzüm Giresun üzümü. Kokulu üzüm diyorlar buna. Bu Giresun domatesi. Pembe domates diyorlar buna. Bu da Giresun salatalığı, kütüklü salatalık diyorlar. Onu almak için tezgahtaki abladan izin alman lazım. Bir tane yiyebilir miyim abla demen lazım. Söyle teyze. Yesin dedi. Bir tane yiyebilirsin dedi. İzin verdi sana. Bak bakayım güzel mi tadı? Lezzetli mi? İyice çiğniyorsun değil mi? Ne kadar üzüm abla? Oradan bir kilo tartar mısın bize? Sevdin mi? Alalım mı? Alalım mı eve? Alalım bir kilo.
Ne bitiyor?
Tamam, bir kilo alalım. Yaylaların bütün ürünleri bu pazara gelir. Hangi yaylalardan ürün geliyor buraya? Bektaş'tan mı? Başka ne var burada abla?
Hepsi var, ben ne bileyim. Sen ne ürettin?
Ben üniversitedenim. Selam, hayırlı işler.
Burada %95 kadınlar çalışıyor. Kadınlar üretiyor, kadınlar satıyor. Ha şimdi bak oğlum. Önce al o üzümleri teyzeden.
Al bunları bakayım. Güle güle ye.
Bir şey mi oldu?